Bu dersimizde omurgasız hayvanları inceleyeceğiz. Hayvanlar aleminin büyük bir kısmı omurgasız hayvanlardan oluşur arkadaşlar. Omurgası olmayan canlılardır. Bazıları suda, bazıları karada yaşamaya uyum sağlamıştır. Omurgasız hayvanları biz kendi içerisinde süngerler, sölenterler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklılar ve derisi dikenler olmak üzere sınıflandırıyoruz. Solucanlar kendi arasında yassı, yuvarlak ve halkalı solucan olarak ayrılıyor. Eklem bacaklılar, kabuklular, araknitler, bunlara örnek örümcekler, araknitlere, çok ayaklılar, kırk ayak gibi mesela ve böcekler e, eklem bacaklılar grubunda yer alıyor arkadaşlar. Süngerlere e, örnek olarak burada bir süngerin yapısını vermiş. Oskulum adı verilen bir boşluk var. Burada porları var. Su akışını sağlayan yine boşluklar var. Spongosol adı verilen yapılar var. Ee, en dışında epidermis hücreleri var. Bu şekilde e, madde alışverişini, su giriş çıkışını sağlayan yapıları görmekteyiz. Burada e, polip ve medüz e, formu var e, süngerlerin. E, polip e, ne yapıyor? Deniz şakayı gördüğümüz gibi buna örnek. Bu şekilde yerleşik formda. Medüz formu da deniz anası formunda. Hareket, medüz formu hareketli. Hidralar e, buna örnek. E, burada deniz şakayı polip formunda. Medüz e, deniz anası e, burada bu şekilde hareketli formda.